Merhabalar. Konuşamıyorum. Tamam. yirmi sekiz dakika olmuş. Ben bunu nasıl editleyeceğim? Deponun da bu iyice işine eder. Hallederiz ya. Editlerim ben. Ama yirmi sekiz dakika çok ya. Ben böyle saçma sapan bir anlatım için yirmi sekiz dakika izlemezdim. Ben bu videonun başına böyle bir uyarı geçeyim. Ben bu ekranı falan başa koyayım direkt. Eğer yayınlayacaksam. Ee, on on beş kez böyle bir video çektim de yayınlamadım. Her neyse, şimdiden uyarı geçiyorum. Bu video eğer uzun bir videoysa, yani editlediğimde uzun bir video çıktıysa hiç uğraşmayın, tamam, benim anlatma kısmım birazcık fazla olduğu için siz en iyisi bunu şeyde izleyin. Ee, kaç x'e kadar varsa artık onu da izlemenizi öneriyorum. Dediklerimi anlamak için bazen hızlı konuştuğum oluyor, bazen yavaş konuştuğum oluyor. Dediklerimi anlamak için de işte şey yapabilirsiniz. Ee, bir buçuk x ya da tamam bir buçuk yapın. Tamam bir buçuk. Bir buçuk i. Bir buçuk x'de izleyebilirsiniz. Eğer çok yavaş konuştuysa, konuştuysam iki x'de de izleyebilirsiniz. Bu bir uyarı videosudur. Ee, sadece kırptığım kısım. Sadece koyduğum kısım şu an başa koyuyorum bu videoyu yoksa sonlarda. Ee, bu bir uyarıdır. Bu videoyu yavaşlatarak ya da normal hızında izlemenizi önermiyorum. bir buçuk iki buçuk hızla izlerseniz daha kolay bitirirsiniz. Boşuna yani bu kadar vaktinizi bu videoya vermeyin. Gereksiz. Çünkü çok boş yaptım. Bu kadar. Ee, bugün çok fazla istenen şeyi anlatacağım. Yani şey çok isteniyordu. Örneğin hani burada örneğin videosunu koyayım. <laughs> Ee, unutmazsam koyarım. İşte videodaki o kaydırmalı efektler ya da geçişler nasıl yapılıyor diye çok fazla soru alıyordum. Ee, çok fazla dediğimde on beş falan. <laughs> Ben biraz abartarak anlatan bir insanım. Bu yüzden on beş soruyu falan çok fazla gibi gösterebilirim. Bunu takmayın. <laughs> ee, nereden başlayacaktım? Öncelikle ben e, çoğunuz CapCut mu CapCut mu nasıl okunuyor bilmiyorum ama e, oradan nasıl yapıldığını soruyorsunuz. Ama ben uygulamayı kullanmıyorum. E, çünkü Pro'su falan var. O Pro'yu da hiç o kadar şey yapamam. Bu yüzden logoda istemediğim için e, başka bir uygulamadan yapıyorum. Uygulamayı şuraya koyarım. InShot mu? Nasıl okunuyor bilmiyorum. İngilizce yoksuluyum. E, o uygulamada da şey yapıyoruz. Bir tane sembol var. O sembolü ben buraya görselini koyacağım. Gelip yorumlara yanlışımı düzeltmeyin de CapCut değil CapCut ya da başka bir türlü. <laughs> Biliyorum gerçeği varsa da dilim biraz şey benim. Sıkıntılı. E, bu yüzden okunuşunu takmayın. Zaten fotoğrafını koyacağım. Muhtemelen koyarım. Çok üşenebilirim de. Telefonumda depolama yeter ya. O kadar video çektim ama bir şey olmaz. Bu simgeye tıklayınca e, örneğin bakın size nasıl örnek göstereyim. Kalemle kağıt alıp geliyorum. Bir saniye. Geldim. Çıktım. Anlatıyorum. <laughs> Biraz anlatmada sıkıntılar yaşadığım için böyle anlatmam gerekiyor. Simgemiz tam olarak şöyle bir şey. Yanında şöyle sembolleri var. Şöyle göstereyim. Artı sembolü var, eksi sembolü var. Yuvarlağı takmayın. Yuvarlağı ben e, koydum başka bir şey düşünerek. Şimdi başka bir şey çevirdim. E, neyse yuvarlağı takmıyorsunuz. Yuvarlak yok orada. Artı ve eksi var. E, normalde bu solgun gözükür. Çünkü videoya tıklamazsınız. Ama eğer videonun üstüne tıklarsanız şurada görev çubuğu gibi bir şey vardır ya. Oraya fotoğrafını koyarım.
Oraya tıklamadığımız sürece bu solgunluktan çıkmaz. Solgun kalır. Artı eksi de olmaz muhtemelen. Ha, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, sonra biz o simgeye tıklıyoruz bir kez. Parmağınıza dokunun. Parmağımıza dokunduğumuz zaman şu artı simgesi olacak. Artı simgesi de bir kez basıyoruz. Ee, eğer silmek isterseniz, yanlış yere koyduysanız e, o çubuğun olduğu kısma getirin. Buraya gene fotoğraf koyarım. Olduğu kısma getirin. Olduğu kısma getirdiğinizde de eksi işaretine dönüşecek bu artı işareti. O zaman da rahatlıkla çıkarabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. İşte ekleme bu artıyla, çıkarma da bu eksiyle oluyor. Bunları etkinleştirmek için de görev çubuğumuza basıyoruz. Sonra diğerine geçelim. <laughs> ee, şimdi bu video. Şu. Video. Video böyle yazdım. Yazım okumuyor muhtemelen. Ters gözüküyor ya da evet ters gözüküyor. Ben bunun aleyhinize nasıl çevirebilirim? Ee, V D O. Video. Evet <laughs> oldu. Ee, burada videomuz var. Video. Ya da fotoğraf da olabilir. Fotoğraf video yapmak da isteyebilirsiniz. O da olabilir. O da okey. Ee, bunun için de nasıl anlatabilirim? Hmm. Buldum. Ee, şimdi bizim görev çubuğumuz var ya. Bu görev, e, bu görev çubuğu diyorum da adı görev çubuğu değil muhtemelen. Sallıyorum ben. Ee, bu videonun bulunduğu çubuk. O çubuğa tıklıyorsunuz. Burada fotoğrafını veririm. Her ne videonuz varsa, fotoğrafınız varsa ona tıklayın. Ona tıkladıktan sonra e, nereden itibaren onu oynamasını istiyorsunuz? Örneğin sağa mı kaydıracaksınız, sola mı kaydıracaksınız? Ama ondan önce sağa ya da sola kaydırma yapmadan önce ben bunun nereden itibaren kaymasını istiyorum? Baştan başladıktan sonra mı yoksa başlamadan önce mi? Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle. Şu. Birinci. Bir. Bir kez koyduğumuzda bu e, videonun direkt olarak başlangıcını kapsıyor. Buradan itibaren kaymaya başlar. Ama eğer şöyle bir şey yaparsanız. Ben bunu size şimdi nasıl anlatayım? Bunu hani bir kez tıkladınız ya. Bir kez tıkladıktan sonra böyle hemen sağa doğru kaydırdınız. Olmaz. Nasıl olmaz? Hemen bunu da açıklayayım. Ee, eğer direkt sağa kaydırırsanız bu sefer direkt videoyu böyle sağa doğru algılar. Yani video ya da fotoğraf her neyse. O fotoğraf hani böyle ya. Siz onu bir kez tıkladığınız için e, video tamamen sağa kayık olur. Yani sağa kaymaz. Sağa kaymış bir şekilde başlar. Sanki fotoğraf ya da video öyleymiş gibi. Ben size fotoğraf demeyeyim, daha çok kafa karıştırıcı olur. Direkt video diyeceğim. Ama isteyen fotoğraf da yapabilir. Şimdi bunu bir kez koyduk. Örneğin burada siz durakladınız ya. Örneğin ben dans videosu çekiyorum. Ee, buraya kadar dans etmeden sabitçe duruyorum. Dans buradan başlıyor. Bu yüzden buraya koyuyorum. Henüz daha hiçbir oynatma yapmıyorum. Eğer yaparsam video öyle kalır. Ee, ondan sonra ikinci. Nerede? Tam olarak nerede oynamasını istiyorum? Örneğin atıyorum e, şiş dansı. <laughs> Şiş. Yok şiş. Öyle okunmuyor lan bu. Benim İngilizcem yok. İşte şu hareket. Bu harekette e, buradan kamerayı sola doğru oynatmak istiyoruz. Ben size burada örnek olarak kamerayı da sallarım. E, eklerim yani o kayma şeyini. E, şöyle kayacağım zaman buradayken bir kez tıklıyorsunuz. Buraya geldiğinde ikinci kere tıklıyorsunuz tam olarak buradayken. Sonra ikincide tıkladığınızda onu e, kaydırmanız gerekiyor. E, işte kaydırıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir fikrim yok. E, şimdi şuraya da örneğin çizeyim. Örneğin çizince belki daha iyi anlarsınız diye düşündüm. Çünkü ben birazcık anlatmakta kötüyüm. E, çünkü diğer türlü anlatamıyordum. Ben de en sonunda konuşarak yapmayı düşündüm. E, bunu bu arada bu videoyu ben iki aydır normalde atmam gerekiyor. Ya da belki daha fazla ay olmuştur. Sözüm vardı. Sözümü tutamadım. Ben biraz söz vermeyeceğim. Söz tuttuğum şeyleri yapamıyorum. Çok ciddiyim. Ya özür dilerim bunun için. üç dört ay bekletmiş olabilirim.
Ama çekemem. Yani kameraya her baktığımda gülme krizine giriyorum ya. Kendimi toparlayamıyorum. Çok sesli konuşmak da istemiyorum. Bu yüzden de böyle bir psikolojik şey oluyor. <laughs> Bundan kaynaklı biraz. Şu an pek bir şey olmadığı için rahatça çekeyim dedim. Şimdi şöyle. Burada bir kez tıklıyorsunuz. Nereden itibaren kayacak? Örneğin böyle kayacaksa eğer buradan başlatmanız gerekiyor. Buradan başlatmanız değil. Eğer buradan başlatırsanız o zaman sorun yaşarsınız. Yanlış yaparsınız. Ee, eğer şöyle sola kaydıracaksam, belki sizin sağınızdır bilmiyorum. Mirror yapar mıyım hiçbir fikrim yok videoyu. Ee, şöyle yaptığımda buradan başlatırım. Böyle bitiririm. Ee, aynı şekilde bunda da geçerli. Şöyle göstereyim. İki tane koyacağız. Burası bu oluyor. Burası da bu oluyor. Böyle. Bununla videomuzu sola kaydıracağız. Videoyu da hemen bir örnek olarak göstermeliyim. Videoyu da örnek olarak göster... Bir saat bakayım. Bakamıyorum. Ee, on beş, on altı, iki saat var, tamam. Şimdi ben size asıl videoyu çizeyim. Şimdi ekranımızı çizmeye çalışacağım. Resmim çok kötüdür. Yani resme takıp da linçlemeyin <laughs> boş boşuna. Çünkü biliyorum zaten kötü olduğunu. Çizimim çok kötü dediğim gibi. <laughs> Çok kötü bir ekran yaptım. Buraya ben ekranı koyayım en iyisi. Yoksa çok sıkıntı olur. Şimdi şu mu? Ne anlatacaktım ben? Bakayım. Hatırladım. Tamam. Şimdi bir kez tıklıyoruz. Bir kez tıkladık. Tamam. Bir kez tıkladık. on bir dakika olmuş lan video. Neyse ben bunu kısaltacağım. Ee, bir kere bir kez tıkladık. Tıkladığımız yerden itibaren videoyu kaydırabiliriz ama birinci değil ikincide kaydıracağız. Nereden itibaren kaymasını istiyorum? Bak burası da olabilir, burası da olabilir. O sizin tercihinize kalmış ama ben videoyu böyle kısa kısa e, şey böyle hızlı hızlı şey yaptığım için ondan kaynaklı fazla koyuyorum. Bu yüzden de yakına koydum. Şunu şöyle yakına koydum. İkinciyi yakına koydum. Değil mi? İkinciyi yakına koyduğumda ne yapıyorum? Bunu kaydırıyorum. Bu ekranı kaydırıyorum. Örneğin bunu bir kez tıkladık ya. İkincide tıkladık. Bunda sağ mı sola mı nereye kayması istiyorsam örneğin sağa kaydıracağım. Parmağımı tıklıyorum. Bu kadar. Ya da yakınlaştırmak istiyorsam eğer şöyle yakınlaştırırım. Şöyle uzaklaştırırım. Şöyle sağa, sola, alta, üste. Böyle. Ekran tamamen böyle. Ee, ben buraya yedekten başka bir video daha hazırlayıp bence ben buraya koymalıyım. Bence koymalıyım çünkü çok sıkıntılı bunun anlatımı. Ee, ben insan yanımda olmadığı sürece anlatamıyorum telefona göstererek falan. Siz sadece bir video izleyerek de zaten bunu öğrenemezsiniz. Bunu öğrenmek için şey yapmanız lazım. CapCut'a, InShot'a e, girerek araştırmanız böyle. Her tuşa tıklamanız lazım. Yani her tuşa dediğim gidip başka bir şey tıklamayın da. <laughs> Yani böyle kullanabileceğiniz şeyleri tıklayın. Ben de öyle öğrendim. Yani hiçbir yerde ben bu kaydırmayı falan bilmiyordum. Bu kaydırma nasıl yapılıyor falan araştırıyorum, araştırıyorum yok. Ben hepsine rastgele tıklayarak öğrendim. Yani kendi kendime öğrendim bunu. Bundan çok zor olmadı benim için. Yani kendiniz öğrenince daha kolay kavruyorsunuz bunu. Sadece size tek e, öğretebileceğim şey bence. <laughs> Yoksa ben çok öğretimde iyi olmadığım için. Şuna, yani şu sembol. Bu sembol her şeyi belirliyor. Siz bu sembolü gidin karıştırın. Tıklayın beş, on, on beş, yirmi her türlü tıklayın, tamam mı? Önünüze geldiği gibi tıklayın. Yani istediğinizi yapın. Bu sembolü istediğiniz kadar tıklayın. Siz zaten bunu çözersiniz. Yani bu uygulama nasıl çalışır, nasıl olur falan öğrenirsiniz. Yani o kadar kavraması zor bir şey değil. Ama eğer zorluk çekersiniz bana sorun, ben yazılı olarak yanıt vereyim. Yani emin değilim yapabilir miyim ama denerim. Grafikleri de öğretsem mi acaba? Yok ya. Grafikle video bayağı zor çünkü. Zaten şu an on beş on dört dakika falan oldu. Ben bunu kısaltsam, editlesem iki üç dakika desem atıyorum beş dakika da olabilir. Çünkü videolar falan ekleyeceğim başka şuraya falan. <laughs> Her neyse. Onu boş verin. Şimdi.
Ee, buraya üç tane eklesek şey yapabilirsiniz işte. Birinci tıklamanızda başlar. Kaydırma operasyonu. <laughs> Operasyonu başlar. İkinci de e, sağa sola kaydırırsınız, yukarı aşağı kaydırırsınız ya da yakınlaştırırsınız. Bu tamamen size kalmış. E, aynı şekilde üçüncüde de bu geçerli. Öyle öyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye öyle gidersiniz. Yani ben çok bir şey anlatamıyorum. Sadece bildiğim simgeyi size söyleyebildim. Bir de grafiklere girsem mi diye kafam karışık ama eğer siz bunu bunu aslında çok kullanan da olmaz. Bana gereksiz geliyor o grafikler de. Edit yapıyorsanız eğer gerekli. Ben o kadar aman amanlık bir editör olmadığım için, editlemediğim için ihtiyaç duymuyorum. Bu yüzden anlatmasam mı anlatsam mı? Çok işinize yarayacağınızı düşünmüyorum eğer editör değilseniz. Editörseniz yarar ama galiba. Tamam, grafikleri de anlatıyorum. Ani bir kararla. Şimdi CapCut'ta şöyle grafik sembolünü hemen göstereyim. Genelde bu tarz bir grafiklerdir. Yani grafik dediğiniz, eğer bilgisayarda kullanıyorsanız zaten mouse'u üstüne tıklamayın. Ve götürdüğünüzde orada böyle bir yazı çıkar. Grafik, simge, o logo falan. Çıkar yani o, tamam mı? Ama eğer telefon kullanıyorsanız o zaman sıkıntı. Ama tıkladığınız zaman zaten grafikler diye yazı çıkar muhtemelen. Grafiklerde şey yapabilirsiniz. Grafikler tamamen ayrı birinci anlattığım konu olarak, yani bağlaştıkları konu var ama neye göre? Ben size şu anda kaydırmayı öğrettim. Umarım öğretebilmişimdir. Ee, şu grafikler içine gelirsek grafik farklı bir şey. Örneğin yakınlaştırıyorsunuz ya, bir videoyu şöyle yakınlaştırıyorsunuz. Böyle buraya videosunu koyarım belki. Yakınlaştırıyorsunuz. Eğer buna grafik eklerseniz şey yapabilirsiniz. Bu böyle yakınlaşacakken şey yapabilirsiniz. Dın dın diye yakınlaşması sağlayabilirsiniz. Ya da grafikle şöyle falan yakınlaşmasını sağlayabilirsiniz. Böyle hızlı yakınlaşması, yavaş yakınlaşması ee, ya da büyümesi. Örneğin bu fotoğraf ya, fotoğrafı böyle büyüteceksiniz. Bu normalde büyüme hızı sizin yaptığınız aralıklarladır. Şuraya fotoğrafımı koyarım. Bu ikisine koyduğunuz aralıklara bağlıdır hız. Ee, süre eğer arasındaki saniye, salise farkı ya dakika farkı neyse ona göre ortalamayla hareket eder. Örneğin beş saniye ise bir, iki, üç, dört, beş maksimum ulaşır. Ama eğer siz bunu grafikle yaparsanız bir, iki, üç ya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Grafikler buna yarıyor. Ya daha yavaş büyümesini sağlarsınız ya daha hızlı ya e, böyle vurmalı. Vurmalı dediğim böyle silah atışı gibi gösterirler. Bundan YouTube'da sorunamaz mı lan kısıtlama falan. Neyse boşverin. E, orada zaten vurmalı diye yazar böyle silah vurma hızı gibi. Ya da vurmalı böyle. Örneğin maksimum bu kadar değil mi? beş saniyelik. Vurmalı şey yapar. bir, iki, yok. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle iki tane vurmalı var. Bir tane vurmalı var. Böyle büyür. Bu böyle küçük. Vurur, vurur, büyür. Ya da vurur, büyür. Ya da böyle gider, vurur, büyür. Grafikler tamamen bu tarz şeylere yarıyor. Böyle yavaş büyümesi, hızlı büyümesi ya da bu tarz şeylere yarar. Ya da örneğin sağa kaydıracaksınız. Yok. Başka grafikler vardı. Başka grafik olarak da CapCut'ta, e, InShot'ta var mı diye bilmiyorum. O kadar derinliklerine inmedim InShot'un yeni geçtiğim için. E, CapCut'ta şey vardı. E, efektleri de yapabiliyorsunuz bunu. Örneğin ben o kadar derine girmeyeyim ya. Girersem hem video çok uzun olacak hem dakikası zaten çok fazla. Ben bunu nasıl editleyeceğim? O kadar bir de video çekeceğim, fotoğraf koyacağım falan diyorum da koyacağım da gerçi yok çünkü koyamayabilirim. Galerim çok dolu. <laughs> altı bin fotoğraf var, bin video var. Silmem lazım. Sileceğim. Temizleyeceğim galerimi, öyle yapacağım. Hmm. Başka? Bence anlatmadığım bir şey yok. Yani işte klasik anlattığım şeyler şurada, şu sayfada vardı. Şu yuvarlağı dediğim gibi saymayın. O yuvarlak orada yok. Bu solgunu var, açık renklisi var. Art, koyma, eksi, azaltma. Örneğin hemen onu da göstereyim. İşte hırs geldi. Her ne işte. Böyle bunu sansürlemem lazım değil mi? Her neyse. Hmm.
Yaptım. Tamam. Şu saçım falan çok seviyorum. Her neyse, saçımı kesmem lazım. Şimdi şöyle göstereyim, göstermeyi sağlayayım. Tamam. <laughs> Şimdi biz buraya iki tane koymuştuk değil mi? İki tane koyduk. Eğer bu eksiye tıklarsanız sizin çubuğunuz böyle bunun üstündeyse ya da bunun üstündeyken eksiye tıklarsanız eğer bu yok olur. Bu kadar. Bak yok olur. Bu da artıya dönüşür. Ekleyebilirsiniz tekrar. Ee, ama çubuğunuz eğer sizin bir tane simgenizin üstündeyse o zaman eksi olur. Yani üst üste bir tane daha şey yapamazsınız. Yani üst üste dediğim şey değil. Böyle birkaç saniye aralıklı değil. Arda arda ekleyemezsiniz. Ha bir de şöyle bir sorunla ben karşılaşıyordum. Ee, şimdi benim videoda şey yapacağım. Böyle hızlı hareket yapacağım. Hızlı hızlı geçmesi lazım yani. Nasıl göstereyim? Yani bu böyleyken ben bunu şey yapamam yani çok fazla koyamıyorum. Benim daha fazla koymaya ihtiyacım var. Çok hareketli bir şeydir falan. O zaman onu ne yaparız? İki parmakla büyütürüz. Böyle iki parmakla büyütüyorsunuz. İki parmakla büyüttünüz. Bu oldu. Buraya artık daha fazla ekleyebilirsiniz. Ya da istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. Yani istediğiniz kadar dediğim bir sınır var ama sınır aşırı da belli olmaz. Yani sizin ihtiyacınız olacak kadarı zaten kapsar. Muhtemelen. Yani ne yapıyorsunuz hiçbir fikrim olmadığı için ona göre konuşamıyorum. Kendime göre konuşuyorum. Ee, bu dediğim gibi grafikler. Bu görev çubuğu ismini verdim. Ben verdim. Kendi ismi öyle mi hiçbir fikrim yok. Daha önce hiç bakmadım kendi ismine. Belki olur. Bilmiyorum. Bilmiyorum işte. Bu kadar sanırım. Eksi, artı, solgun vardı. Ona tıklayınca şu olurdu falan. Grafikler vardı. Grafikleri siz bence kendiniz karıştırın. Benim çok anlatabileceğim bir şey değil çünkü. Video alsam da çok anlaşılmıyor yani. Anlatabileceğim bir biçimde değil bunlar. Yani anlatırım ama şimdi telefondan açarak göstermem lazım. Ama iki sistem aynı anda bağlayamıyorum. Yani bu kadar uğraşacak vaktim de yok. Yani var ama o kadar yok. Güzel. Şimdi bu kadarıyla idare edin. Bence siz de bunu görev çubuğu diyerek adlandırabilirsiniz. Bana öyle geliyor. Görev çubuğuna benziyor zaten. Bilgisayardaki görev çubuğu gibi. Tamamdır. Bence yeterli bu kadar. Değil mi? Anlatmadığım bir şey yok herhalde. Muhtemelen yoktur. Şu biraz sıkıntı. Yok mu geldi? Artı, eksi. Kısaca özet geçiyorum. Şimdi bizim böyle bir tane çubuğumuz, simgemiz var. Ne çubuğu ya? Simge. Siz çubuğu falan boş verin. Simgemiz var direkt. Şey şey. Yağmur yağ yağmur mu? Yok yağmıyormuş. Biraz açmış şöyle toplayayım. Şöyle bir simgemiz var. Buraya fotoğrafını koyarım. O simgemiz her şeyimiz yani. Videoyu sağa sola kaydırma, yakınlaştırma, uzaklaştırma her şeyden o sorumlu. Bir tane koymamız gerekiyor. Eğer bir tane koyarsanız e, direkt video sağa kayık ya da sola kayık bir şekilde başlar. Bu yüzden iki kez koymanız lazım. Bir kere koyduğunuzdan itibaren o efekt süreci başlar. E, bu yüzden ikinciyi de belirli bir aralıkla koyup e, kendi mesafenize göre koyup o zaman ona göre ikinciyi sağa ya da sola kaydırırsanız ya da üstü aşağı kaydırırsanız o şekilde. Hmm. Birinciye tıkladınız, ardından ikinciye tıkladınız, ikinciyi de sağa kaydırdınız. Birinciden itibaren en baştan başlattığınızda birincide fotoğraf böyleyken sağa kaydırdığınız için böyle olur. Ya da sizin tersinize geliyorsa böyle olur. İşte o fotoğraf ya da video kayar. Yakınlaştırmak isterseniz ve aynı zamanda şey sağa kaydırmak isterseniz de yapabilirsiniz bunu. Ee, o zaman da biraz kafa karışıklığı falan olabilir. Bende de olmuş çünkü. En iyisi siz e, direkt karıştırın. Yani bana çok güvenmeyin. Karıştırın direkt. Ben bunu kaç aydır falan nasıl yapsam nasıl yapsam diye düşünüyorum. Çekiyorum çekiyorum. Editlemeden atmıyorum. Editlemediğim için de galerimde hala o videolar duruyor. Bu videoyu atacağımı bilmiyorum. Ben, muhtemelen atarım bence. Çünkü bayağı ay oldu. Ve hala soranlar arada bir de olsa çıkıyor. Saydığım kadarıyla şu anda Birkaç kişi fazla sormuş bence. Yani herkes soruyor dedim başta. Bu yirmi otuz kişi gibi gözüktü. on beş kişi falan soruyor. on beş kişi falan. Ben biraz abartılı konuşan bir insanım. Öyle yani basit bir şey. Ee, bu kadar ya. Muhtemelen bu kadar. Video call dedik. Şey dedik. Grafik dedik. Hmm. Buldum. Bu konumuzla alakası yok ama yeniden de öğretmek istiyorum bunu. Bu görev çubuğu ismi adlandırdığım. Altını çiziyorum. Ben adlandırdım. Kendi adı öyle mi hiçbir fikrim yok. Öyle de olabilir, olmayabilir de. Ben sadece görev çubuğuna benzettiğim için öyle diyorum. Yani öyle yazmıyorsa bile e, anlarsınız bence. Hı. Şu eğer CapCut'u falan ya da InShot'u falan çok fazla kullanmayı bilmiyorsanız şu yakınlaştırır yani. Yakınlaştırır dediğim hani örneğin biz hani bunu şöyle izliyoruz ya. Görev çubuğu falan. Biz hani bunu böyle izliyoruz. Buradan işte bunun editlerini, efektlerini falan yapıyoruz ya. Ee, burada bu karede gerçekleşiyor. Ama eğer biz buna tıklarsak, öyle bir işarete tıklarsak bu direkt şöyle bir tüm telefon ekranını kapsar. Tüm telefon ekranı. Bu nasıl telefon? <laughs> Onu sorgulamayın. Ben de bilmiyorum. Ama işte kapsar. Kapsıyor bir şekilde. Şu sembol bunun böyleyken böyle olmasını yarıyor. Ama video yakınlaştığı anlamına gelmiyor. Yani sadece sizin daha iyi hatalarınızı görebilmeniz için böyle eğer telefonunuz küçükse böyle tam göremiyorsanız videoyu böyle bir kontrol edeyim güzel mi yapmışım, kötü mü yapmışım falan derken odaklanmak için de oraya tıklayabilirsiniz. Bu CapCut'ta da InShot'ta da yeri değişebiliyor. Grafiklerin yeri özellikle değişik. Grafiklerin yeri CapCut'ta o simgenin hemen yanındadır. Ama InShot'ta en sinir olduğum şey de bu. O simgenin yanında değil. Ta efektlerin olduğu yerlerden sağa falan kaydırıyorsun. Oralarda yani uzakta. Sağ öteki diğer. Hmm. Bu kadar. Evde bir var.